Alis'cim, sen Çiko'dan korkuyor musun? Çiko sana zarar veriyor değil mi? Seni seviyorum diye Çiko sana tepki gösteriyor. Ama ben seni seviyorum. Onu onu odaya kilitledik sana zarar vermesin diye. Bak, duyuyor musun sesini? Çiko! Sakın yaramazlık yapma, odada kilitli kalıyorsun sen, tamam mı? Evet, sesini çıkarma Çiko. Duydun mu? Çok üzüldüm. Hayır, bağırsan da seni oradan çıkarmayacağım. Evet, odada kilitli kalacaksın sen. Alice'e zarar veriyorsun sen. Bir, bir daha zarar verecek misin Alice'e? Evet, Alice'e zarar vermezsen getiririm seni buraya. Alice, aşkım. Korkma Çiko'dan, tamam mı? Kilitledim onu odaya. Tamam mı bebeğim? Bak, duydun mu sesini? Kurtar beni diyor. Evet, kurtar beni diyor.